Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, bugün benim aşil tendon ameliyatımın 6. Haftası bitti. Bugün bütün sargıları aldım. Normal ayakkabımın üzerine bastım. Çok şükür kendimi daha iyi hissediyorum. Yürümeye de başladım. Hafif böyle bir aksaklık var ama o da hadi sanırım biraz tedirginlikten kaynaklandığını düşünüyorum. Yani 6 haftadan sonra normal bir şekilde yürümek beni inanın çok mutlu etti. Yani çok şükürler olsun. Söyleyeceğim bu hastalıktan, bu yani o operasyondan, aşil tendon operasyondan muzdarip olan arkadaşlara tavsiyem sabretmeleri lazım. Kitap okuyun. Yani ben şöyle söyleyeyim. 6. hafta ameliyatımın ilk günü sigarayı bıraktım. Alkolü bıraktım. 6 hafta boyunca ne sigara içtim ne alkol aldım. Bunu niye yaptım? Hani ödem oluşmasın, oluşan ödeme biraz daha katkı sağlasın. Hem de ya herhangi bir iltihap oluşmasın diye bu tür kötü alışkanlıkları da bıraktım. Bunun sayesinde de artık sigarasız yaşayacağız inşallah. Yani sayfamı takip ederseniz sevinirim. Birkaç çeşitli videolar paylaşmayı düşünüyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hollanda'dan da selamlar.